Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu gündeme ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Halk TV'de Liderler Özel Söyleşisi programına katılan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, gündeme ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Davutoğlu 6 partinin siyasi sistemde değişiklik için anlaştığını açıkladı. Gelecek Partisi lideri, Cumhurbaşkanlığı sistemi demokrasinin katılımcı niteliğini yok eden bir sistemdir. %51 alan %49'a yaşama şansı tanımıyor. Bu doğru değil. 6 parti olarak bu sistemi değiştireceğiz, dedi. Davutoğlu diğer yandan Millet İttifakı'nın adı ve işlevi hakkında bilgi verdi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, şu ana kadar bu çerçeveye olumsuz yaklaşan olmadı ve süreç işliyor. Türkiye'de erken seçim bir anda ilan edilebilir. O seçim telaşına girmeden elimizde ne varsa ortaya koymalıyız. Millet İttifakı'nın adının değiştirilmesi için konuşuyoruz. Masada farklı isimler var ama bunu açıklamam doğru olmaz, dedi. Ayrıca Ahmet Davutoğlu, Başbakanlık görevinden istifa sürecini anlattı. 1 Mayıs 2016'da, Pelikan Dosyası adı altında yayınlanan anonim bir internet sitesinde Davutoğlu'nun Erdoğan'a ihanet ettiği ve istifa etmesi gerektiği iddialarına yer verilmişti. Ahmet Davutoğlu'nun tartışma yaratan süreçle ilgili açıklamaları şöyle oldu: ben şahsen Cumhurbaşkanı'nın itibarını hep korudum. Ama siyasetini eleştirdim. Hiçbir yerde şahsileştirmedim. Şahsi olarak Cumhurbaşkanını hedef almadım. Bana darbe yaptılar. Bu darbe Erdoğan'ın talimatıyla yapıldı. Erdoğan'ın bilgisi dışında bu yapılamazdı. 2018'de Sayın Erdoğan'a AK Parti Genel Merkezi'nde dahi insanlar dinleniyoruz diyerek telefonlarını dışarıda bırakılıyorsa Türkiye'yi siz düşünün demiştim. Türkiye'de özel hayatın gizliliği ve insanların kendisini güvende hissetmesi çok önemli, ifadelerini kullandı.